Evet arkadaşlar, hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün başkentteyiz. Başkentte güzel tanıtım yapacağız Allah izin verirse emekçi kardeşlerimin. Ahmet kendisi bu işin uzmanı. Biz de kendisinden konuda vatandaşa nasıl yardımcı oluyor, siteleri nasıl yapıyor, kurumları nasıl yapıyor, o konuda kendisinden bilgi alacak. Hem çalışıyor kendisi. Gerçekten güzel iş çıkarıyor, temiz iş yapıyor. Gönül rahatlığıyla evinizi teslim edip anahtarı verip gidebilirsiniz. Öyle temiz iş çıkarıyor. Kendisi sağ olsun. Bir de ev sahibiyle koordinat hiç kesmiyor. Her kurduğu boyalılar diyor ki nasıl olacak, nasıl oluyor? Her sorusunu soruyor karşıdaki kişiye. Evet Ahmet Bey, kolay gelsin. Hayırlı işler Ahmet Bey.
Teşekkür ederim Ünal Bey.
Ahmet Bey, öncelikle kolay gelsin diyeyim. Bu meslek başlangıç Ahmet'im. Sendeyiz.
Ünal Bey, yaklaşık on beş yıldır bu işi yapıyorum.
Sen konuş doğru. Evet.
Ee, Vakıfbank, villa, daire, dış cephe,
Evet. Evet. Ofisim var Ahmet Bey.
ofisim var.
Evet.
Daire boya işleri yapıyorum.
Evet.
Aynı zamanda genel tadilat.
Genel tadilat, daire tadilatları.
Evet, evet daire tadilatları, villa villalarda büyütme, küçültme, kalıp işleri.
Evet. Evet.
O işleri yapıyorum.
Evet. Ahmet Bey, e, binanın komple tadilatını yapıyorsunuz değil mi?
E, binaların dış cephe, evet, merdiven boyu komple iç dış e, tadilatlarını yapıyoruz.
Evet. Evet.
Mantolama işlerini yapıyoruz.
Aç.
Çatı, çatı işlerini yapıyoruz.
Evet. Ahmet Bey, bir sürü de kurumlara iş yapıyormuş. Öyle onu da duyduk.
Evet, e, Vakıfbank'ın boya işlerini yapıyorum.
Genelde. Bir de Ahmet'im büyük ulusal basın binalarına boyamışsın.
Evet. Evet.
Tadilatını yapmışsın. Onu da aldık haberini.
Evet.
Güzel bir şey, harika bir şey. Ahmet'im meslekte, Ahmet'im kaçıncı yıl yaşıyor Allah izniyle bu meslekte?
E, mesleğe on beşinci yılım bu benim.
Evet.
E, abimin yanında başladım.
Evet.
Abim yaklaşık yirmi beş yıldır bu işi yapıyor.
Evet.
E, onun yanında başladım. E, işimi severek yapıyorum.
Evet.
Müşteri memnun, e, paradan çok müşterinin memnuniyetini düşünüyorum. Çünkü müşteri memnun olursa belli bir zamandan sonra para zaten kendiliğinden gelir.
Evet.
O yüzden müşterinin memnuniyetine daha çok önem veriyorum. Ö- önceliğim temizlik, titizlik.
Önceliğim bir kalite.
Evet. Ve düzgün karakter.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Ahmet Bey, e, seni diyelim ki Kayseri'den aradılar.
Evet.
Böyle bu illere de gidiyor musunuz değil mi? İllere de gidiyor.
E, şehir dışına e, gidiyorum. Hı, evet, İstanbul'da daha önce mağaza işleri yaptım.
Gidiyorsun, arabanız var. Evet.
Ankara dışında yine bank işleri olduğunda Ankara dışında da bank işlerine de gidiyorum.
Evet.
E, ekibim var. Kalıpçım, duvarcım, e, bütün ekibim var. Seramik işleri de yaptırıyorum.
Seramik işleri çok güzel.
Aynen.
Ev tadilatları bütün.
Ev tadilatları da yaptırıyorum. Yani sıhhi tesisat, elektrik tesisatı, komple anahtar teslimi yaptırıyorum.
Evet.
Süper Ahmet'im. Evet Ahmet'im. Başka demek istediğin var mı? Burada abi sana nasıl ulaşacaklar? Abi ismini, soy ismini,
E, ismim Ahmet Balkanlıoğlu.
Ahmet Balkanlıoğlu, evet.
E, ofisimiz e, Ostim taraf, Ostim'de.
Ostim'de, evet.
Ostim'de numaram sıfır beş yüz otuz üç üç yüz seksen altı altmış dört otuz bir. Bu numaradan bana yedi yirmi dört ulaşabilirler.
Evet.
Bu sırada Kabakini postasına da e, reklam ajansına çok teşekkür ediyorum Ünal Bey'e.
Allah razı olsun.
E, bizi reklamında yer verdiği için. Herkese saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar diliyorum.
Kolay gelsin, görüyorsun kardeş.
Bir izleyebilir miyim?
Süper. Süper iş çıkarıyor gerçekten kardeşimiz. Kolay gelsin. Güzel bir ekibi var. Kendisi iş yapıyor. Biz de burada bir güzel sanatkar arkadaşımıza kolay gelsin diyoruz. Bereketli olsun diyoruz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.